Evet başkanım. AK Parti Balıkesir İl Başkanı olduktan sonra neler yaptınız? Kongreye kadar tabii ki siz Ankara'dan, genel merkezden görevlendirilmiştiniz. Daha sonra tabii bir kongre süreciniz vardı. Bir kongre hazırlığınız vardı 20 ilçemizle beraber. Tabii ki kongre süreciyle kongre sonrası AK Parti Balıkesir İl Teşkilatı'nda yaptığınız çalışmalar ve hedeflerinizle ilgili bize biraz bilgi verir misiniz?
Eyvallah. AK Parti tabii Türkiye'nin en büyük siyasi partisi. Üye sayısı olarak 11 milyonu aşkın üyesiyle, 5,5 milyon sadece kadın üyesiyle, 1 milyon 500 bin genç üyesiyle çok büyük bir kitle partisi. Ben de AK Parti İl Başkanı olduktan sonra bu büyük kütlenin açıkçası Balıkesir'deki temsilcisi olarak, başkanı olarak, sorumlusu olarak hemen teşkilatları tanımak, teşkilatlarımızın durumu nedir? Yenilenme zamanı geliyor, kongreler yaklaşıyor. Buralarda kimlerle devam edeceğiz, kimleri değiştireceğiz? Bunlarla ilgili hazırlıklarımıza hemen başladık. Şubat ayı sonunda normalde kongrelerimiz başlayacaktı. Fakat Şubat ayında İdlib'de askerlerimize yapılan çok büyük bir saldırı oldu.
Evet.
O menfur hadiseden dolayı kongreler bir hafta ertelendi. Arkasından tam yeniden yapalım, başlayalım derken de malumunuz Mart ayının 10'undan itibaren, 11'inden itibaren pandemi uzakta zannettiğimiz, Çin'de, Avrupa'da var, bizde olmaz diye düşündüğümüz pandemi kapımızı çaldı. İlk vaka açıklandı ve hemen arkasından devletimiz, hükümetimiz bu konudaki ciddi kararları ivedilikle alarak ülkemizin pandemi sürecini doğru yönetmesi adına seyahat kısıtlamalarından tutun okulların kapatılmasına, ticari hayatın bazı kısıtlar getirilmesinden sosyal hayatın kısıtlanmasına kadar birçok şeyleri getirdiği için biz de açıkçası kongrelerimizi ertelemek zorunda kaldık. Tabii hayat devam ediyor, siyaset de devam ediyor açıkçası. Biz online olarak toplantılarımıza devam ettik. Telefonla üyelerimizi aradık. Hatırlıyorsanız ilk kapanma döneminde sosyal vefa grupları kuruldu.
Evet.
65 yaş üstü insanlarımızın ihtiyaçlarını giderilmesine yönelik evlerinden çıkamadıkları için birçok organizasyonlarımız oldu açıkçası.
Projeleriniz vardı.
Teşkilatlarımız Siyasetten hemen sosyal hayatın, normal hayatımızın ihtiyaçlarını gidermeye yönelik, yani zamanın gerektirdiği ihtiyaçlar neyse teşkilatımız o esnek yapıya sahiptir. Hemen oralarda vazifesini aldı. Gençlik kollarımız, kadın kollarımız, ana kademe teşkilatlarımız ve insanlarımızın ihtiyaçlarını gidermek, üyelerimizin halini hatırını sormak, hasta olanlara yardım etmek, vefat eden insanlarımızla ilgili başsağlığı dileklerinde bulunmak, ihtiyaçları varsa cenazeyle ilgili yardımlarda bulunmak noktasında elimizden geleni yaptık.
Evet.
Haziran'la beraber Ramazan Bayramı ile, geçen seneki Ramazan Bayramı ile beraber de normal hayata dönüş başladı. Buna biz yeni normal dedik. Eskisi gibi olmayacak, maske, mesafe, temizlik kurallarına uymak kaydıyla açıkçası evet bunları yapalım dedik.
Yeni normalleşme dedik.
Ve arkasından işte kongrelerimiz tekrar başladı. Fakat Kasım gibi tekrar pandemi yükselmeye başlayınca tekrar ara verilmek zorunda kaldı. Velhasılı işte inişli çıkışlı bir şekilde bu şekilde teşkilat faaliyetlerimizi devam ettirdik. Tabii biraz önce bahsettiğim gibi AK Parti çok büyük bir organizasyon. Durması mümkün değil. Yani daha sonra belki yine değiniriz. Yani kongreler konusunda eleştirildik ama siyaset hiçbir zaman durmuyor. Hayat devam ediyor, siyaset de devam ediyor. Biz de devam ediyoruz.
Evet, yaşam.
Durmak yok, yola devam.